Selam YouTube. Açıkçası uzun zamandır bir YouTube kanalı açmayı düşünüyordum. Sonunda bir açtım. İlk içeriği en azından yılbaşında çekip, yılbaşında yayınlayıp yeni yıla böyle bir uzun zaman yapmak istediğim şeyi yaparaktan gireyim dedim. Bu kanalda daha çok neler yapacağım dersek, deneyimlerimi anlatırım. Bir şey öğrendiğimi onu paylaşırım sizle. O şekilde ilerleriz yani muhtemelen. Biraz daha podcast tarzında olan içerikler de olabilir. Neyse, sonunda yılın başında güzel bir başlangıç yapabildiğim için açıkçası mutluyum. Ben çok üşengeçliğime geliyordu ya. Bunu açtık sonunda. En çok merak ettiğim de şöyle bir detay var. Acaba bir ay boyunca her gün video atarsam ne olur? Bu konuda YouTube'da karşıma pek çok video çıktı. İnsanlar böyle bir ayda her gün video ataraktan belli bir kitle toplamaya çalışıyor. Acaba bunu ben yapabilecek miyim? Önemli olan o. Ya bazen boş boş bir şeyler de düşünüyoruz işte. En azından bunu sizlerle beraber yapmak daha da zevkli olacaktır. Neyse, önce bu kadarlık yeter yani ilk bir video için de. Hadi bay bay.